Merhaba, ben İhsan Ünal. Oğlum sayesinde buraya geldim. Benim yaşım geçtiği için diş yapmayı düşünmüyordum. Hele böyle implant şeklinde. Ama oğlum, gelinim ısrar ettiler. Sabri Bey'le tanıştırdılar.
The more that we try, we lose control. You know where we go.
İlk ameliyatım güzel geçti. Hiç tahmin etmiyordum. Ağrı çekmeden ilk işlemler yapıldı. Daha sonra Gülşah Hanım'a devrettiler. Çok emek verdi, çok gayret etti. Sonuçta bu dişlere kavuştum inşallah. Hayat boyu devam eder, memnun kalırım.
Hold me like you do in the morning. I see you on the way down. You said you wanted
Hayat güzel. Dediğim gibi yemek yemek hepsinden güzel. Gülümseme daha da güzel. Novus personeli hepsi güler yüzlü. Beni iyi karşıladılar. Merhabayla karşıladılar. Güle güle diyerek gönderdiler. Gülümseme burada hakim. Dolayısıyla ben de inşallah bundan sonra gülümseyeceğim. Teşekkür ediyorum.
No turning back. I hope we don't hit the ground. Baby, don't let me wake up without your love. Now, the higher we go, the harder we fall.